İşte böyle. Sizin yerinize ben geçtim, Allah'tan siz geldiniz de. <laughs>
Nasıl demek benim yerime geçtin ha?
Ben artistim.
Belli oğlum, renginden belli.
<laughs> Kağıdı imzalayacaksınız değil mi?
Ver şunu bakayım. Oh tabii! Bütün servetimi bu evlilik için harcayacağım.
Ah ne kadar iyi! <laughs>
Sırıtma! Artist bozuntusu sende! Tamam mı sevgilim?
Tamam sevgilim.
Ay!
Ne oldu, tamam mı Şaban?
Herkes hazır efendim.
Hazırsa ben de hazırım, dur bakayım. Kusura bakmayın, belki rahatsız oldunuz ama...
Biz babanla karar verdik, bu gençleri evlendireceğiz. Belki babanla da biz evleniriz. <laughs> Söylemek istediğim bu değil miydi ha? Ağzında niye geveleyip duruyorsun bakayım?
Ne gevelenişem be şaşkalos karı!
Aa, aa!
Bu adam belki babam olur ama senden insana ana olur mu be?
Aa, söylediğin akıntıya bak, terbiyesiz!
Bana bulaşma, bulaşık karı karışmam ha!
Bana bak herif, parçalarım seni ha! Ah Selim!
Sen de sus be eksik etek! Şaban!
Buyurun.
Şu Çetin denilen zıpırı bul bana bakayım!
Baş üstüne efendim.
Sen de bakıyorum balkondasın Faruk abi! <laughs> Buldun Emine'yi ha?
Tabii buldum ya. <laughs>
Bizim evlenmemiz için ne para ister ne zenginlik.
Aferin be yenge, hoşuma gittin valla!